Çiftliğin güvenlik görevlisi kapının önünde tuhaf adamlar olduğunu düşünüp Julia'ya haber veriyor. Julia da bu durumdan işkilleniyor tabii. Daha sonra telefon geliyor ve Instagram hesabına bak diyor bir arkadaşı. Instagram hesabında Julia adına yapılan tuhaf paylaşımlar gün yüzüne çıkıyor. Yıldız, Julia ve Doğan arasında çok ciddi bir ilişki olduğunu düşünüyor. Doğan da kendi elleriyle bir boşanma protokolü hazırlamış. Bunu Endo'ya veriyor. Endo'dan da nazikçe imzalamasını istiyor. Endocuk onaylıyor ve imzalayacağını söylüyor. O akşam Julia Doğan'ı arayıp Yıldız tarafından Instagram hesabının hacklendiğini anlatıyor. Doğan bayağı öfke duyuyor bu konuya. Biz de Selim ve Ezgi'nin gecesine odaklanıyoruz. Selim'in anne babasının yanındalar. Annesi kızı şöyle tepeden tırnağa iyice bir süzüyor. O akşam Doğan ve Yıldız da buluşuyorlar. Doğan boşanma protokolünü hazırlayıp Endo'ya verdiğini söylüyor. Bu arada Selim'in annesi hemen hemen her anne gibi tanıştığı kızı Selim'e yani oğluna hiç uygun görmüyor. Baba da o kadar abartma canım diye eşini uyarıyor. Daha sonra Selim'in telefonu çalıyor. Arayan kişi Handan. Yarın Londra'ya